Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım kanalımızdaki videolarımızı beğenip bizleri izlemeye devam edersiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu sizler de benim gibi beğeniyor musunuz arkadaşlar? Düşünceleriniz benim için çok önemli değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'nun yıldızı her geçen gün daha da çok parlamaktadır arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.